bin dokuz yüz yirmi dört yılında temeli atılan, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında tamamlanan, mebus lokali olarak açılan, sonrasında bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar yüz otuz odalı devlet misafirhanesi otel olarak kullanılan bina zaman içinde değişik amaçlara da hizmet etti. Günümüzde ise restore edilerek milli saraylara bağlı bir müze haline dönüştürüldü. iki bin yirmi dört şubat ayı son haftasında açıldı. iki bin yirmi dört Ramazan bayramına kadar ücretsiz gezilebilecek. Görmeye değer eserler mevcut. Fotoğraf ve video çekmek yasak. Mescid, hediyelik eşya satışı, kafeterya mevcut. Çay yirmi beş, Türk kahvesi yetmiş T L. Yemek çeşitleri de var. Pazartesi hariç her gün sıfır dokuz on yedi saatler arası açıktır.